on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü en içten dileklerimle kutluyorum. Çiftçilerimiz iki yıldır çok zor süreç yaşıyorlar. Bir tarafta pandemi, bir tarafta kuraklık, bir tarafta don, bir tarafta dolu, bir tarafta sel, bir tarafta da e, bir yıl içinde girdilerin üç kata çıkması. Ondan dolayı çiftçilerimiz çok zor bir süreç yaşıyor. Gerek genel merkezimiz nezdinde, gerek Tarım Bakanlığı nezdinde e, çiftçilerimizin sıkıntılarını gidermek için girişimlerde bulunuyoruz. Geçen hafta Bitkisel Genel Müdürü, Tarım Reform Bölge Müdür Yardımcısı e, odamıza gelip birebir alanda, tarlalarda e, kendi gözleriyle gördüler, tespitte bulundular. E, devlet babadır, evladına bakacak Allah'ın izniyle. E, İkinci bir konu, önümüzdeki günlerde hububat fiyatlarının açıklanması için genel merkezimiz Sayın Genel Başkanımızla görüşüp istişareler halinde e, fiyatların açıklanmasını talebinde bulunduk. Elektrik maliyeti çok yüksek. Çiftçilerimiz bu şekil üretim yapmaları söz konusu değil. Bir tarafta sulama birliklerin fiyatları e, üçe katlandı. Girdiler üçe katlandı. Çiftçilerimiz bu konuda çok zor durumda. E, çiftçilerimiz pandemi döneminde zor şartlarda tarlaları terk etmediler. Üretim yaptılar. Şu anda daha önce batıda tank, top, uçak diyorlardı. Şu anda en büyük silah gıdadır. E, son zamanlarda Tarım Bakanımız, Allah'a şükürler olsun, tarımdan anlayan bir Tarım Bakanımız tarımın başına geldi. İnşallah daha güzel neticeler alacağız. Çünkü e, işin ehli işin başına geldiği zaman sıkıntı yaşamayacağız. E, pamuk desteklemeleri, icmalları imzaladık, Ankara'ya gönderdik. Önümüzdeki günlerde inşallah çiftçilerimizin hesaplarına aktarılacaktır. E, hububat fiyatlarından korkmasınlar. Evet, girdiler üç kata yükseldi ama fiyatlar da güzel olacak.
E, çiftçilerimiz e, çok zor bir süreç yaşadılar. Cenab-ı Allah yar ve yardımcıları olsun. Biz gece gündüz çiftçilerimizin emrindeyiz.